Sarı saçlım mavi gözlüm nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm nerede, nerede, neredesin dost? Bir daha gel gel Samsun'dan, bir daha gel gel Samsun'dan. Sarı saçlım mavi gözlüm.
Abi önümde bayrak şey yapıyorlar, ben onları uyarıp geliyorum.
Hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden ya.
Katılan bütün arkadaşlarımızı, katılımcıları, ilçe başkanlarını, milletvekillerini, parti meclis üyelerini tanıttı. Burada da gençlerimiz var. Gençlerimiz hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bugün Antalya'nın çeşitli ilçelerinden mitingimize katılan değerli katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Yine aynı şekilde bu mitingin bugün hazırlanmasında katkıda olan İl Yönetim Kurulu üyelerime teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, sondan söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Ayın on birinde Cuma günü Sayın Genel Başkanımız Antalya'da olacaktır. O akşam mitingimiz yukarıdaki Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde olacaktır. Onu şu anda söyleyeyim.
Sayın Genel Başkanımız, Belediye Başkanımızı ziyaret edecek, ona geçmiş olsun dileklerini iletecek. Değerli katılımcılar, neden buradan başladık? Daha önce tutuklandığında biliyorsunuz, adliyenin orada bir toplantı yaptık, miting yaptık. Aynı şekilde il binasında yaptık. Bildiğiniz gibi Manavgat'ta gelişen olaylardan sonra iki gün boyunca milletvekillerimizle beraber Manavgat'ta bulunduk. Yapılanları yakından izleme şansına sahip olduk. O yüzden iki gün boyunca Antalya'da olamadık. Buradan başlamamızın nedeni şu. otuz bir Mart'a buradan başladık. Şu balkondan başladık. Hep beraber. Sizlerle birlikte otuz bir Mart akşamı Antalya'yı buradan kazandık. on altı ilçe ve bir büyükşehir belediyesi. Ne olduysa otuz bir Mart'tan sonra oldu. İktidar kendinden o kadar emindi ki bizim on dört büyük şehir, yirmi bir tane şehir ve Türkiye'nin yüzde altmış yedisine hitap eden alanları alabileceğini, alabileceğimizi aklının ucundan geçirmedi. O yüzden kendilerine biz onlara büyük kötülük yaptık. Ellerindeki bütün belediyeleri aldık. Ne yapacaklardı? Ne yapacaklardı? Yıllardan beri hiçbir dönemde yapılmayan bazı girişimlerde bulunacaklardı. Bunun için öncelikle demokratik yollardan ön seçimle Cumhurbaşkanı adayımız olan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettiler.
Yetmedi. Yetmedi, onları kesmedi. Ne yapmaları gerekiyordu? Ekrem İmamoğlu'nu cezaevine koymaları gerekiyordu. Boş olan dosyalarla Silivri cezaevine onu gönderdiler. Bugün İstanbul Büyükşehir'in yüzde altmış bürokratı ve belediye başkanı Silivri cezaevinde. Yetmedi. Cezalandırmalar devam etmesi lazımdı. Adana'yı, Seyhan'ı, Ceyhan'ı ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, Adıyaman Belediye Başkanı'nı, İzmir İl Başkanı'nı, İzmir Eski Belediye Başkanı'nı ve sonunda Antalya'ya geldiler. Aslında biz bunları daha önce görmüştük. Nerede görmüştük? Mesut Kocagöz otuz yıl önce Kepez'e aldığında on üç gün sonra onu cezaevine çıktılar. Orada görmüştük. Ant- Antalya'da otuz bir yıldan bu yana herhangi bir soruşturma geçirmeyen ve ikinci defa Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı cezalandırması gerekiyordu. Nasıl yaptılar? Yine içi boş dosyalarla, hukukçulara göre, bana göre de aynı şekilde hiç tutuklanmaması gereken tutuklandı ve cezaevine gönderildi. Herhangi bir şeyi kaybetti mi Muhittin Böcek? Kaybetti mi? Daha da gözümüzde gönlümüzde büyüdü. Onu cezaevine götürenler gözümüzden, gönlümüzden düştüler. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde değerli arkadaşlar, Türkiye'de bazı kişiler özel sanki yönlendirilmiş, eğitilmiş şekilde Türkiye'nin rejimiyle ilgili açıklamalar yapıyorlar. Şimdi bazıları diyor ki, yahu bu belediye başkanları bir şey yaptı mı? Ya yapmış olsalar otuz yıldan beri bu memleketin gözünün önünde çalışma yapıyorlar. İnsanlara hizmet ediyorlar.
Yangında orada, selde orada, yardımda orada, her yerde olan belediye başkanlarımız cezalandırılıyor. Önemli değil. Bugünlerde geçer. Başımız dik girer, başımız dik çıkarız. Değerli arkadaşlar, yargılamalar tutuksuz olmalı. Hele hele, hele hele bir görev yapan kişinin yargılaması tutuksuz olmalı. Aynı zamanda adil olmalı, adil. Türkiye'de adalet adil mi? Adil mi? Dün bunu gördük. Dün bunu gördük. Nerede gördük? Değerli arkadaşlar, Manavgat'ta yedi tane belediye meclis üyemiz tutuklandı. İşte arkadaşlarımız da oradaydı. Milletvekillerimiz. Bir tanesini kontrollü bıraktılar. Denetimli serbest tutuyorlar. Daha bir saat geçmeden o denetimli serbest bıraktığını tutuklanmak üzere oraya aldılar. Yani yukarıdan işaret geldi. Manavgat'ın belediye meclis üyelerinin sayısını düşürmeleri gerekiyordu ve düşürdüler. Ama bu oyuna gelmedik. Hep beraber görevimizi yaptık. Manavgat gene bizim olacaktır arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, buradan özellikle belirtmek istediğim bir konu var. Yüz yılı geçmiş Cumhuriyetimiz tehlike altında. Özellikle iktidara yakınlardan bazıları ara sıra cümleler kuruyor. Laf söylüyorlar. Neymiş de bin dokuz yüz yirmi üçteki kanlı darbenin hesabı sorulmadan Türkiye terörsüz olmazmış. Ey Ahmet Hamdi Şamlı, sen o, o cumhuriyet olmasaydı bugün ya Rumlarla beraberdin ya Yunanlarla beraberdin. Türk olamazdın. Şunu açıklıkla söylemek istiyorum. Değerli Antalyalılar, bir halk ne kadar kendi sorununa sahip çıkıyorsa o sorunları çözmek o kadar kolaylaşır. Burada ve diğer alanlarda binlerce kişi olmalıyız. Bizden korkmalılar, korkmalılar, korkmalılar.
Cumhuriyetimiz tehlike altında. Bu tehlikeyi savuşturmanın tek yolu var. Hep birlikte bu rejime karşı mücadele etmektir. Bu sistemi yeniden Cumhuriyet rejimine çevirmektir. Değerli Antalyalılar, hepinize saygılar sunuyorum.
Yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber. Kurtuluş.